Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım, selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah canlarım. Güzel YouTube ailem. Cuma diyelim, Cuma'da geçtik, yine de hayırlı cumalarımız olsun canlarım, can dostlarım. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, sağlık, sıhhat, huzur, bol, bereket getirdiniz inşallah. Evlerinize, hanelerinize sağlık, sıhhat, huzur, bol, bereket versin inşallah. Allah'ım ya Rabbim hayırlı gecelerimiz olsun, hayırlı hafta sonlarımız olsun, yarın hafta sonu. Evet canlar, ne gibi sıkıntınız varsa gidersin inşallah. Bu duama amin diyenler ne gibi sıkıntısı varsa gidersin. Allah'ım gönlünden, kalplerinden ne geçiyorsa hepsi Allah'ım nasip eylesin, nasip eylesin inşallah. Canım hanımım, babaanne bugün misafirim vardı. Şimdi onlar gittiler. Akşamdan önce saat 5'e mi geliyor kaça? Bulaşığımı neyimi yıkadım. Ondan sonra tabi yoruldu. Dolaşınca da insan illaki yoruluyor. Vallahi yoruldum canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım bu patatesler iki defadır böyle yapıyor bana. Şimdi tamamen kuruttum, koydum. Bayağı da yalnız hani sıvı yağ da bayağı da koydum. Ama dibini tutuyorlar. Normalde ben kuşhanemi koyarım üzerine tamamen bir ısıtırım. Şimdi kepçeyle yapınca da daha da dağılır. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir tane atarım ki yağ iyicene kızmış mı? Ondan sonra şey deriz yani. Bunlar nedense şimdi oradaki yağ zaten ben süzdüm. Evet canlar, bakın arkadaşlar. Tamamen kızarıyor. Dibini tutuyor nedense, ben de anlamadım. Şimdi çayı üstümüze dökeriz ama burayı çizmesi kepçeyle hiç olmuyor zaten. Zaten dört küçücük patates, çok küçüktü. Buradaki patlıcan böyle bir doğradım. Onu ayrı yaptım çünkü onda olamaz, dibini tutmuş zaten. Hı hı. Patlıcanlardan sonra da biber var. Onu biberleri atarım. Domates üstüne koyarım sos gibi. İşte bugün de böyle olsun. Allah'ım olmayana versin inşallah. Bereketi bol olsun. Rahmetli amcamız derdi, bazen bunu videolarda dile getiriyorum canlarım. Güzel kardeşim. Mide kandırma derdi yani. Yine işte mideyi kandıracağız, dolduracağız. Artık ne yapacaksa. Hı. Şunu da zaten az bir açtım ya şunu, evet. Bura ne öyle? Bismillahirrahmanirrahim. O çay yeme, çay yeme, moral çay. Yeme çay yeme, moral. Bu da çayımı koydum bir yandan. Bir daha ne yiyelim? Valla şeyde de aynı. Misafirime de dün börek yaptıydım. Börek oldu da çörek yaptım. Videonu çektim de daha atmadım. Çörek vardı. İşte kahvaltılık bir şeyler. Şu bu.
Yoğurt, domates, zeytin, yumurta ne varsa indirdik, beraber yedik. Hiç çekmedim tabii ki. Sadece dünkünü çektim. Ne bileyim canlar, bazen yoruluyorsun, bazen içinden çekmek gelmiyor. Bilmiyorum artık nedense, ben de anlamadım. Zaten para yok. Kuruş da almadık. İzlemeler az oluyor. Sağlık olsun, ne yapalım. Evet. Evet, kaç dakika oldu? 4 dakika mı oldu? Şimdi bunları böyle bir kızartalım canlarım. Akşam ezanı okundu tabii ki. Evet. Onlar yıkandı. Burada boşaltacağım. Bunlar onlardan önce yıkadığım şeyler dün. Çörek yaptım. İki şöyle kıymalı yaptım. Evet, yine 6 tane saç çıktı bunlardan. Bugün de tekrar ısıttı tabii ki de. Sağlık olsun. O zaman ne diyoruz? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Evet canlarım, tekrar selamünaleyküm. Babaanne kızartmasını yaptı, hazırladı. Evet canlarım. Bir de domates tamamen soydum kabuğunu. Biber koydum. Şöyle buzlukta vardı doğranmış hazır. Vallahi patatesler de böyle oldu. Sağlık olsun, ne yapalım arkadaşlar. Evet. Patlıcanımız vardı. Onu da kızarttık. Ama bu ne böyle buharlaştı. Şimdi güzelce kızarttık işte şöyle. Evet. Babaanne şimdi bunları yiyecek afiyetle. Siz de gelin, gelin beraber olsun canlarım. Hı. Evet. Bu ara ezan da okundu. Elim boş değil de şöyle telefon tutunca elim uyuşuyor. Yurt dışındaki kardeşlerimize dinleseydik daha iyi olurdu arkadaş. Limon da koydum. Ne olur ne olmaz. Kızartma yok. Burada zaten sarımsak var. Ne olur ne olmaz. Aman Allah korusun. Tansiyon tepemize çıkmasın, fırfır yapmasın. Hepsini yiyecek değiliz. Kalanını da kahvaltıda yeriz. Görünüyor ama öyle. Burada da bir soğan şöyle halka halka soydum, doğradım. Daha ne yapsın babaanne canlarım? Gelin size de yapar. Vallahi yaparız. Beraber yeriz. Allah yedirmeyi nasip eylesin inşallah. Hayırlı akşamlarımız olsun. Ezan okundu. Okuyan ezanlar hürmetiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, çayım, çayım oraya. Şu an yatsı namazına durdular. Allah'ım kılan namazlarını kabul eylesin. Kılınan şu namazların yüz hürmetiyle. Allah'ım ne gibi sıkıntınız varsa gidersin inşallah.
Allah'ım bizleri sağ salim, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, kazasız belasız sabaha uyandırmayı nasip eylesin, nasip eylesin. Gecemizi dünkinden daha hayırlı eylesin. Canlarım, can dostlarım, güzel YouTube ailem benim. İşte öyle. Allah'ım elimiz ayağımız tutuyor. Hazırlıyoruz. Gelen gidene iyi kötü bir şeyler yapıyoruz, hazırlıyoruz. Kendim yapıyorum. Babaanneye de dua edin canlarım. Allah'ım beni kimseye muhtaç etmesin. Hepimizi. Hep öyle diyorum yalnız kalanlarda. Allah muhtacım sen ol. Ama muhtaç ettiğinde de şöyle. Kalbi gönlü temiz olsun. Önce Allah korkusu olsun. Peygamber sevgisi olsun, sonra da insan evladı olsun. Kalbi gönlü temiz olsun inşallah. Merhametli olsun inşallah. Vicdanlı olsun inşallah. Evet canlarım, ne yapalım? Şimdilik ne yapıyoruz? Durağımız belli. Kırmızı odama gidiyorum. Oranın ışığını da açtım. Televizyonu da açtım. Orada yiyeceğiz. Evet canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın.